Çok dikkat etmemize rağmen olanlar oldu. Ee, boğaza kaçtı. Bebeklerde ve çocuklarda nasıl hareket etmemiz lazım?
Evet, şimdi bu boğaza kaçmayı anlatırken illa e, her kaçma tamamen bir tıkanma ve bebeğin bir canlandırma gereğine ihtiyaç duyması noktasına gelmiyor. Şükür gelmiyor. Bu çok zaten canlandırma noktası çok ileri bir nokta.
Hı hı.
Ee, tabii o noktaya gelene kadar ne yapılması gerektiğini ben e, sizlerle konuşmak istiyorum. Özellikle de bunu isterseniz e, yaş gruplarında neler oluyor onlara bakarak gidelim. Önce e, sadece sıvı alan ve reflü dediğimiz kusma meyili olan bebeklerdeki tıkanmalardan bahsedelim. Sonra altı ay ile bir yaş arasında e, bu ek besinlere geçilmiş ve e, bir cismi e, boğazına takmış bir bebekten bahsedelim. Sonra da bir yaşın üzerindeki daha bir çocuk kategorisine girmiş olan e, çocuklarda nasıl e, bu cisimleri çıkartıyoruz veya hava yolunu nasıl temizliyoruz ondan bahsedelim. Şimdi bebeklerdeki e, canlandırmadan bahsedecek olursak buradaki bir defa canlandırma gereği veyahut da bir tıkanma tam hemen tamamen solunum yolunun tıkanmasıdır. Bebeklerdeki bir kötüleşme hiçbir zaman veya çok nadir olarak, yani eğer bin vaka varsa bunun dokuz yüzü, dokuz yüz ellisi solunum yolunu içerir, çok azı kalbi içerir. Erişkinden farklıdır yani tıkanmış bir insanın canlandırılması bebekte hava yoluyla ilgilidir. O nedenle bizim bu hava yolunu nasıl açacağımızı iyi bilmemizde fayda var. Bunu bütün annelerin öğrenmesinde de fayda var. Çünkü bebekler kusar. Kustukları zaman boğazlarına göllenir kustukları şey ve bunu nasıl temizleyeceklerini bilmeleri gerekir. Şimdi sıvıyla beslenmiş bir bebek elimize geldi. Ağzı tamamen e, sıvıyla göllenmiş. Demek ki kusmuş ya da geri getirmiş, tam yutamamış bir şey olmuş. Bizim bu bebeği öncelikle bir sert bir zemine alarak bebeğin hemen başını elimizin altına almamız gerekiyor. Öncelikle hava yolunu açmamız için başını tam tavana bakar şekilde koymamız gerekiyor ve bebeğin üst vücudunu açarak ne yaptığını, soluyup solumadığını gözlemlememiz gerekiyor. Hiç vakit geçirmeden elimize bir gazlı bez veya bir tülbent alarak önce şu ağzını, bütün bu sıvıları, alabildiğimiz sıvıları almaya çalışıyoruz. Yani başını tavana bakar şekle geçirdik ve ağzındaki sıvıyı hemen boşalttık. Yeterince boşaltmadığımızı düşünüyorsak şu burunları çekmek için kullanılan Hemen hemen şimdi her evde var. Ee, bir aletimiz var, aspiratörümüz var. Bunu bu işlerde de kullanabiliriz. Önce ağzını diye çekiyoruz. Sonra da burnuna da kaçmış olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü dilin gerisinde ağızla burun birleşiyor. O zaman o bölgeyi de, o bölgedekileri de çekmek için burnunu da çekiyoruz. Sonra bebeğin soluyup solumadığına bakıyoruz. Yandan nefes hareketlerini kontrol ediyoruz. Bebeğin nefesi var gibi diye düşünüyorsak o zaman hava yolunu da temizlediğimiz için bu bebeği ağlatarak ya ayağına şaplak vurmak var ya da sırtını derin bir şekilde ovalayarak sıvazlamak var. Şu şekilde ovalayarak sıvazlamak var ve bu şekilde bebeği ağlatıyoruz. Nefesini yerine getiriyoruz. Bebek güzel ağlamaya başladıysa onu yine hava yolunu açık tutacak şekilde kucağımıza alarak şu şekilde sakinleştiriyoruz.